Oh, sabah olmuş. Miray da uyuyor ya benim. Of neyse ben de işe gideyim bari. Şöyle kalkayım da. Milli piyango almayı düşünüyorum ama çıkmaya da bilir ya. Bugün indirime düşecek de çıkmış. 2 elmasa 1 milyon elmas. Bize çıkmaz ki 1 milyon elmas. Biz şanssızız. Neyse. Murat abi, Murat abi hadi benim elmas baltamı ver abi. Yerinde fakir, bugün çok erkencisin bakıyorum da. Şöyle ben sana baltanı verdim. Sen güzelce kartonları topla gel, tamam mı? Tamamdır abi. Abi de bugün milli piyango alacağım ya, o yüzden hızlıyım. Oğlum milli piyango alma, seni orada üzerler, sana çıkmaz ki. Abi beni kırma diyoruz, milli piyango alacağız zaten, ümitsizim çıkamayacağı için. Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin fakir. Of ya ben de karton toplamaya devam edeyim. Of, bayağı atmışlar buraya ya. Buraya yeni bir tane arabacı açılacaktı. Yeni arabaların eşyalarını falan ayarlıyorlardı. Karton çıkması gerekiyor bayağı bir. İnşallah çıkar. Gideyim de toplayayım ya. Buradan toplayayım. Bugün bayağı bir hızlı olacağım ya. 13 tane kartonu bir tane elmas veriyordu abim. Murat. Şöyle. Acaba alsam mı almasam mı ya? Almayıp karnımızı da doyurabilirim. Ama bence almalıyım evet ya. Bence de. Bayağı bir atmışlar kartonu. Neyse karton atmaları benim işime gelir ya. Şu anda içeride değillermiş. Hastanede bakayım onlar ne kartonu. Adli tıp uzmanı kartonu. Evet. Bayağı bir şey almışlar. Neyse ya. Of. Bunları da toplayayım da. Ben direkt gideceğim, paramı alacağım. Neyse ben gideyim. Bunları da toplayayım da çok Abi abi al. Topladım kartonlarını. Bir de baltanı da verdim. Benim param ver abi. Hemen vereyim fakir sana istediklerini. Şöyle bunları koyayım. Fakir bugün bayağı bir iyi çalıştın. Seni normal sana bugünlük 13 elmas veriyorum abi, cidden mi ya? Evet kardeşim, al 13 elması hak ettin sen. Hadi kendine iyi bak fakir. Abi vallahi sağ ol, teşekkürler. Hadi görüşürüz Murat abi. Şöyle. Miray aşkım hadi uyan. Efendim aşkım, ne oldu? Aşkım bugün milli piyango alacağım. 12 elmasa mı? Yok aşkım, bugün indirime düşmüş 2 elmasa. Aşkım alsana, belki şanslı çıkarız. Ne diyorsun? Zaten almaya gidiyorum. Miray neyse ben alayım, senin yanında içeyim. Abi bana bir tane milli piyango versene. 2 elmastı değil mi? Al sen 2 elmasını, bana bir tane piyango ver abi ya. Tamam fakir, hemen veriyorum şöyle. Sana bunu verdim. Al fakir. Kendine iyi bak, tamam mı? Tamamdır abi. Tamamdır abi, hadi görüşürüz. Miray aşkım al bunu, bak bakalım içinde ne yazıyor. Aa, tamamdır aşkım, hemen açıyorum. Açtım. Aşkım boş yazıyor ya. Bizde kaç elmas var ki? Aşkım bizde daha elmas var. Alayım mı bir tane daha? Olur ya, git al. Ben neyse ben de bunu dışarıya atıyorum. Akşam olmak üzere zaten, sen git al, tamam mı? Tamamdır aşkım. Abi sen bana bir tane daha versene ya. Şöyle sana iki elmasını atıyorum. Allah abi sen bana bir tane daha ver. Olur fakir, neden boş mu çıktı? <laughs> Fakir bak çıkmayacak, bence zorlama hiç. Al ben sana atıyorum. Kendini bence hiç zorlama, çıkmayacağı çok belli. Şöyle. Hadi görüşürüz fakir. Sen öyle san, bir keresinde çıkacak. Neyse gideyim ya. En son buraya atmıştık. Miray aşkım açıyorum. Hadi. Lütfen güzel bir şey çıksın. İnşallah aşkım. Açtım. Ve evet Miray çıktı. Milli piyango çıktı. 1 milyon elmas. Cidden mi aşkım? Evet ben hemen gidip parayı çekiyorum. Tamamdır aşkım. Koş koş koş. Milli piyango çıktı. Yes. Gideyim de hemen parayı çekeyim. O yolun ortasına gitmeyeyim. Şimdi geberip gideceğim. Zenginliğin tadını da alamayacağım. Ye koş koş.
Şöyle koş koş. Sağıma soluma bak. Koş koş. Başkanım, başkanım. Başkanım. Aa, ne oldu? Dur bakayım, sen nereye gittiğini sanıyorsun? Ne için gideceksin? Başkanla ne için konuşacaksın? Şey, bana milli piyango çıktı da onun için gidecektim. He tamam o zaman ben hemen tamam o zaman geçebilirsin. Koş. Neyse burada koşmayayım şimdi deli der. Başkan burada değil. Yukarıda olması gerek. Başkanım, başkanım. Efendim sen de kimsin? Ne için geldin buraya? Başkanım bana milli piyango çıktı da elmasımı almaya geldim. He demek sana kişisin. Tamam hemen veriyorum elmasını. Fakir Bey şimdi sizin için hemen veriyorum. Şöyle 1 milyon elmas burada fazlasıyla var zaten. Şöyle tam olarak bu sandığın yarısına sahipsiniz. Yani kısacası. Evet tam olarak bu kadarı sizin. Buyurun Fakir Bey. Buyurun, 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 buyurun. Bunların hepsi sizin. Ne cidden bunların hepsi benim mi? Tabii ki de milli piyangoyu kazandın ya salak. Aa doğru. Neyse tamamdır. Al hepsini tamam mı? Tamamdır başkanım benim. Tamamdır başkanım sağ olasın. Neyse şu elmasları elimden alayım. Şimdi gideceğim. Hoşçakalın başkanım. Hoşça kalın. Neyse ya gideyim de kendime yeni bir tane ev alayım. Şöyle etrafı biraz gezeceğim. Şöyle koşayım, koştum. Aha o ne? Bu ev güzelmiş ama satılıkta değil ya. Aa, orada bir tane ev satılıkta. Ev ne kadar da güzelmiş. Bir içini gezeyim. Şöyle. İçi güzelmiş. Buraya bir tane ışık taktırırım. Evet şu koltukları değiştiririz. Başka bahçesinde ne var? Bahçesinde de havuz var. Havuzu yüzeriz belki Miray'la. Başka ne varmış? Başka da üst katı çıkınca. Orası banyo sanırım. Bakayım, evet. Banyo ve tuvalet yok. Neyse buraya banyo ve tuvalet ekleriz. Sıkıntı yok. Burada dolaplar varmış. Burası neresi? Burada bilgisayarlar falan var ya. Belki bir gün bir çocuğumuz olursa o da burada oturur. Neyse evet ben gideceğim ve bu evi hemen satın alacağım.
İyi ki satın almam biraz fazla sürdü ama aşkım bayağı bir elmas kaybettik ama neyse. En azından değdi. Neyse aşkım sen evin içine geç. Bu gecelik burada geçiririz. Yarın eşyaları değiştiririz. Ben bu milli piyangoyu vereyim yoksa siz tekrardan göstermiş oluruz. Sizler de harama girmiş oluruz. Zaten başkan da bunu istiyordu. Neyse ben de gideyim, akşam oluyor zaten. Koş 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 koş. Gittim de. Evet. Gideyim de. Korumalar çekilin, başkana piyangoyu vereceğim. Evet tamam, geç içeri. Şöyle. Aa başkanım merhaba. Nereye gidiyorsun sen? Başkanım piyangoyu verecektim de. Evet tamam. Hadi sen gidebilirsin artık. Tamamdır başkanım. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Şöyle. Akşam oldu ya. Neyse ben de gideyim artık. Gittim mi? Şöyle. Oh, oh. Uykum geldi ya. Oh. Ting tong, ting tong, geldim.